Alo abi.
Efendim Tevfik.
Ya bir şey diyemeden çıktım. Çocuğu arıyordum bu. Çaki.
Temmuz'un çocuk. Yok mu?
He o şey. Yok, onu da almış götürmüş herhalde. Ya çocuğun da hayatını mahvedecek be abi. Kurtaramadım.
Belli de olmaz be Tefo.
<laughs> Değil mi? Bakarsın kurtarmışımdır. Bakarsın ileride bana benzer. Ya bu Ali abi çok kızmadı değil mi ona söylemedik diye?
Bilmem, görmedim sonra.
Ben de konuşamadım. Aradım da açmıyor telefonunu.
Anca topluyordur kendini.
Neyse zaten. Halledeceğim dedim, hallettim ama değil mi abi?
Evet Tevfik.
Ama çok şey atlattık değil mi bu ara?
Doğru diyorsun.
O zaman nasıl yapalım abi? Şeyi, yani ne yapalım?
Tamam Tevfik, kendine iyi bak.
Tamam. Oldu o zaman. Ali abiye selam söyle. Hay Allah'ım ya.
Karnım acıkmıştı.
Çekin benim. Ulan. Oh. Sen bile bana döndün be Çaki. Onu da istemiyorlar ama. Bak bakayım bana. Yemek yemeye mi geldin, bana mı geldin lan? Şebo. Kim var burada bil. Çaki. Gitmemiş. Bak bizi de isteyen birileri var yani.
Ha lafa bak. Beni tavladın ya. Kolay iş mi?
Ya o kolay canım, onda bir şey yok.
Ay öküz.
Şebo, Ali aradı mı seni?
Yo. Niye?
Ne hiç? Ya biz konuşmadık da sonra. Bastı gitti.
Hayvan işte.
Yani. Ama daha garip bir şey değil mi sana?
Kimse gel demedi. Ezel de Ali de. Hadi gel artık dön demedi. Ya ben elimden geleni yaptım ama değil mi Şebnem? Yani elime yüzüme bulaştırmadım.
Yaptın canım.
E niye yetmedi be Şebo? Ha? Yani açıp böyle kollarını... Neyse.
Yok, söyle.
Ya ben zannettim ki bir kucaklayacaklar. Şey gibi olacaktım. Hay Allah'ım ya.
Söyle Tefo.
Ya abi mi o benim? Yani Emine, kardeşim beni affetmiş gibi olacaktı.
Hadi gel. Hadi gel, beni bıraktığın yerden al da gidelim. Olur mu? Tamam.
Tamam. Hadi topla oyuncaklarını. Ya işimiz var sende ha.
Tamam. Anlamadı.
Sen de az zalim değil misin ha? Neredeyse bağıracaktım buradayız diye.
Ben de suratına bir tane çakacaktım. Hayvanmış.
Bana bakın. Kocamı bir daha üzerseniz.
Tut! Konuşma. Yürü. Tut şunun ucundan.
Baba baba demek yok bana ha, tamam mı? Gerçi eşek kadar adamsın zaten de. Ama bir şey diyeceğim. Abin olayım mı ben senin? Ha? De bakayım bana. Abi de bakayım bir. Sana söz. Dünyanın en iyi abisi olacağım ben. Seni hep koruyacağım. Söz. Ne lan? Hadi git oyuncakları topla şimdi. Hadi.
Nerede kaldı lan bu? Niye inmedi? Bir şey mi oldu ha?
Şimdi şey olmazsa, yeri olmazsa Ezel söyle da yarın erkenden işte olsun.
Tamam abi, söylerim.
Ama bence sen söylesen daha doğru olur.
Ha. Niye?
Çünkü seni hepimizden daha çok seviyor.
Erkek adam öyle karı gibi söylemez. Demem ben öyle şeyler. Biz biliriz birbirimizi. Fazla lafa gerek yok. Ne oldu lan? Niye gülüyorsun?
Tüküreyim kerpeten <laughs> Ali abi.
Tükürüyor.
<laughs>
Çeki hadi oğlum gidiyoruz. Kim o?
Telefon.
Oldu. Haklıymışsın. İyi geldi.
Hayır! Hayır! Olmaz! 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 Buradayız! Buradayız Sefom! Buradayız, gitmedik!
Abi.
Buradayız. Buradayız kardeşim. Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Olmaz. Olmaz. Olmaz. Olmaz. Olmaz. Olmaz. Olmaz Tefo. Olmaz. Olmaz, geldik koçum. Geldik, buradaydık. Bırakmadık seni oğlum. Bırakmadık. Ya olmaz. Olmaz. Benim eşekliğim. Benim eşekliğim. Olmaz. Olmaz. Bırakmam seni. Bırakmam Tefo. Bırakmam. Geldik. Geldik, buradaydık. Aşağıdaydık. Yok, bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, olmaz. Olmaz koçum. Olmaz oğlum. Gitme. Gitme Tefom. Gitme. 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 Gitme oğlum.
Bahar.
Abla, bir sesini duyayım dedim.
Çok iyi geliyor sesin. Çok özledim Bahar. Geliriz belki yine biz bu ay.
Yok canım, daha 2 ay bile olmadı geleli.
Nasıl? Memnun musun oradan?
Memnunum abla. Londra çok güzel. Tedavi de iyi gidiyor. Zaten onun için aradım ben de.
Ne oldu?
Ya yeni deneysel bir tedavi varmış. Burada da yeni. Lazerli bir şey. Ama eğer olursa neredeyse kesin çözümmüş.
Ameliyat mı yani? Riskli bir şey mi?
Bilmiyorum, riskli tabii. Ama abla bir düşünsene yani kesin kurtuluyor olsan.
Ne kadar riskli?
50-50.
Ay Bahar.
Abla ben istiyorum ya. Ben de herkes gibi yaşamak istiyorum. Ben böyle hapiste gibi yaşamak istemiyorum. Koşmak istiyorum, yüzmek istiyorum, yorulmak istiyorum. Abla yeter. Ben de insan gibi yaşamak istiyorum. Yoksa...
Bahar. Lütfen sus, öyle konuşma. Allah korusun. Önce bir şey yapalım. Araştıralım. Olur mu?
Peki abla. Abla. Bana kızma, tamam mı? Seni seviyorum.
Ben de canım.
Bugün gazetede çalışmaya başladım. Babam bilmiyor. Anneme söyledim. Her gün seni düşünüyorum abi. Düşündükçe daha hırsla çalışıyorum. Seni çok, çok, çok seven kardeşin Mert.
Ha. Sen ne yapıyorsun öyle?
Kağıtları ezberliyorum.
Kağıtlara bir kere bak, sonra kafanı kaldır, etrafına bak. Asıl kağıtlar onlar. Etrafındaki dünyayı oku, sonra kağıtları okumak çocuk oyuncağı. Ha. Oturun, oturun.
Sen benimle geliyorsun, sorgun var. Sizler de dağılın. Ramiz Bey'e bakma. O ne yapsın? Emir büyük yerde. Gözlüğüm. Gideceğin yerde görecek bir şey yok. Sen soruları işit yeter. Kızmayın bana arkadaşlar. Ben bir emir kuluyum.
Emir almak başka, keyif almak başka.
Elçiye zeval olmazmış. Bu düzen yakında kalkacak. Siz de öyle olur olmaz herkesin peşine takılmayın. Bakarsınız önünüzdekinin kellesi uçmuş. Seni unuttum sanma. Unutur muyum lan? Bekle. Sıranı bekle.
Ne yapacaksın?
Adamın dediğini yapacağım. Sıramı bekleyeceğim. Dağıt dağıt.
Birini götürüyorlar, 10 kişi daha başlıyor oruca. İş büyüyor dayı. Tecrittekilerin hali fenaymış çok.
Bunlar avludaki son demlerimiz yeğenim. Yakında buranın hiç tadı kalmayacak. Bak Ömer, kendi başının çaresine bak. Ben sana yetişemeyebilirim yani.
Ne fark eder ki dayı Allah aşkına? Ne de olsa ikimiz de burada öleceğiz.
Gel şöyle oturalım biraz. Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? 4. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci, soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek. Ha? Kim olur?
Ali.
Güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. <laughs> Sensin. Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.
Döndük kürkçü dükkanına.
Bir hatırlatacaksın Ali. Contalar, şanzımanlar filan unuttuk biraz.
Ezel. Sen ciddi misin lan? Harbiden sokacağım mı yine elini yağ kire? <laughs> Abi senin dışarıda bir yerde illa bir zulan bir şeyin vardır. He? Oyun bu da değil mi? Ha? Hadi lan söyle doğruyu.
Zulam falan yok. Offshore banka hesabım yok. Yastık altı param yok. Başka bir para yok Ali.
<laughs> Abi nasıl olur? Senin gibi adam sonrasını nasıl düşünmez?
Şunları bir uzatsana abi. Ne sonrası Ali? Bir karım, iki çocuğum, pembe panjurla evim diye hayal diyorsan... Yok, kurmadım. Sonrasını hesap etmedim. Bir kenara bir şey koymadım. Şimdi seninle böyle oturup konuşacağımızı hesap etmedim. Eyşan'ı affedeceğimi hesap etmedim. Bir oğlum olduğunu hesap etmedim. Ramiz dayıyı kaybedeceğimi hesap etmedim. Katil olacağımı hesap etmedim. Versene abi.
Ezel, bir hikaye anlatayım mı sana?
Sen de mi başladın?
Artık dilimizin döndüğünce. Kardeş.
Çok uzun mu?
Yok be, 2 dakika. Kerpeten Ali usulü. Başıyla kıçıyla uğraşmam hikayenin ortasından dalarım. Bir gün bir adam kumarhaneden içeri girmiş. Adam bıçkın. 1000 tane kavga etmiş o güne kadar. Ama bugün hesap başka. Güvenlikçi bir adamın peşinden gidiyor. Soyunma odasından içeri girmişler. Bizimki çekmiş belindeki silahı.
O hikayeyi biliyorum Ali. İstersen anlatma.
Ama daha girmeden, daha arabada bizimkinin eli titriyor. Çünkü hesap belli. Güvenlikçiyi öldürecek, paraları alıp çıkacak, suçu da arkadaşına atacak. Plan tamam. Tek kalan bizimkinin tetiği çekmesi.
Gördüm.
Güvenlikçi aynadan bunu görmüş. Bu hiç durmadan bir el sıkmış. Güvenlikçi düşmüş. Bizimki koşmuş arkasından. Güvenlikçi çocuklarım diye yalvarmış. Sen öleceksin kardeş. Sen öleceksin ki biz yaşayalım.
Niye? Niye söylemiyorsun? Niye yaptın? Niye anlatmıyorsun?
Ömer'im. Çünkü niyesi yok. Bir kez kıydın mı cana? Böyle kavgada, kazara değil. Bir kez bile isteye, gözünü kırpmadan katil oldun mu? Artık onun niyesi yok.
Gözümün önünden gitmeyecek mi? Bir kere nefes aldırmayacak mı? Bir mola vermeyecek mi? Kimse azat etmeyecek mi beni? Kimse çıkıp affetmeyecek mi?
Affetmeyecek. Hiç affetmeyecek. Daha önce her kimsen sen, Ömer, Ezel, Ali. O bir daha hiç geri gelmeyecek. Bil ki kardeşim, benim yaptığımı yapma. İlkinin acısı geçsin diye bir daha, bir daha, bir daha yapsan da geçmeyecek.
Biliyorum Ali.
Yokmuş gibi yaparsan yok olmayacak. İlk seferinin tesellisi diye daha beterini yapsan geçmeyecek. Silahı beline bir kez koyarsan o bir daha oradan çıkmayacak.